Selamlar YouTube. Bugün Nova Online'ın yeni serverlarını inceliyoruz. Abi şimdi dört tane büyük server geliyor. Ee, Terra, Phoenix, Aura, Europa. Benim tahminime göre Europa'ya Türkiye lokasyonundan girişler kapalı olacaktır. Bana soruya korsanız nerede başlarsın diye, yani henüz server seçmedik. yedi Aralık'ta seçiliyormuş server. Phoenix'e biraz daha sıcak bakıyorum. Phoenix'e biraz daha sıcak bakıyorum. Nova Elmaslar'da yüzde on bonus fırsatı varmış bu arada. yirmi yedi Kasım on iki Aralık. altı bin dört yüz Nova Elmas ve üzeri alımlarda sadece geçerliymiş. Ön kayıt süreci demiş. yedi Aralık hesabında bin altı yüz keşe oyuncu ön kayıttan. Bu önemli. Bu önemli. Hesabınızda bin altı yüz K C yoksa, Nova Cash yoksa ön kayıt yapamıyorsunuz. Yani her hesabınızda en az bin altı yüz Nova Cash olması lazım. Nova Cash silinmiyor bu arada. Sadece kayıt olabilmek, ya bu multi hesapları engellemek için yapılmış bir şey. Güzel bir çalışma. Ön kayıt yapan oyuncular oyuna erkenden giriş yapabilecek ve ön kayıt hediyeleri kazanacaktır demiş. Ön kayıt hediyeleri ne abi? Pelerin, kanat, X Scroll bu güzel. Pot, mana güzel. Çok güzel. Çok güzel. Ön kayıt öncesi dikkat edilmesi gerekenler. Bir sunucuda kayıtlı olan kullanıcılar aynı hesapla başka bir sunucuda karakter oluşturamayacaktır. Bunun sebebi tek bir sunucuya olan yoğunluğu azaltmak için bunu yapıyorlar. Mantıklı bir hamle. Ee, ayrıca her sunucunun belli bir kayıt kapasitesi bulduğunu unutmayın. Yani kayıtı açtığı zaman o sunucuya giremiyorsunuz. Eğer üyeliğinizle Terra sunucusuna bir karakter oluşturduysanız ee, başka sunucuda karakter oluşturmanız mümkün olmayacaktır diyor. Yeni bir hesap açmanız gerekecektir. Yeni sunucu özellikleri abicim. Başlangıç levelimiz yetmiş iki. yetmiş iki olması ne demek? Battle Priest'ler milleti yani işletecek. İşletecek demek. Battle Priest iş yapar. Okçu da iş yapar. Okçu da güzel iş yapar. Yani farming için soruyorsanız güçlü moblarda Battle Priest, ezik moblarda okçu iş yapar. Hatta ben bile Battle Priest başlayabilirim. Onu söyleyeyim farm için. Ekip toplayayım dedim de yayından. İnsanlar çok şey böyle yani aç değil, kovalamıyor. Abi ne zaman başlıyoruz, ne yapıyoruz, hadi gelek D C falan. Yok abi. Aç adamla iş yapılır. Sunucular Türkiye saatiyle on üç Aralık Cuma saat yirmide açılıyor. Şeyi, açılış tarihini güzel seçmişler. Bu arada hafta sonu millet oynar.
Evet, yeni Nova, yani hesabındaki Nova Cash'leri yeni serverda oynayabilirsin. Aktif premiumlar geçerli olacakmış, güzel. Oğlum ben premium full push çektim. Amına koyayım, yeni server haberi geldi. Ama olsun. Olsun, yeni server iyidir. Şu an sunucu, yani Ares'te çok itemli adam var. Onlarla kapışamam. Tamamen ücretsiz demiş. iki milyon bu ne değerinde ödül havuzu. Bu ne abi? Ha, iki milyon T L'lik ödül havuzu yapmışlar. iPhone on altı Pro Max, Samsung S yirmi üç F E, iPad ve milyonlarca T L değerinde ödül havuzu sizlerle olacak demiş. Güzel, güzel abi. dört sunucuda aktif olacak harika meydan okuma etkinlikleri, seviye ödülleri, rekor C S ve Warpoint yarışmaları daha fazlası. Seviye ödülleri demiş abicim. dört sunucuda birinci, ikinci ve üçüncü yetmiş iki seviye olanlar aşağıdaki hediyeleri alacak. Neymiş bu? Ee, iPhone Pro Max on altı Pro Max ödülü veriyormuş. dört yüz bin T L. Güzel. İkinciye sanırım Samsung S yirmi üç F E veriyor. Dördüncü iPhone on, onuncu nesil tablet, güzel. Ya bunu bir klan alır abi. Oyunu iyi bilen bir klan direkt alır. Ya bu dört ödülü de bir klan alır. Çünkü oyuna yeni başlayıp ilk partiyi kurup böyle hayvan gibi yüklenen adamlar kesin bir şekilde kazanır abi. Onu söyleyeyim. C S V ödülleri her sunucu başına yüz bin T L ödülü, toplam dört yüz bin T L. Güzel bir ödül. Güzel bir ödül. Yani dört yüz bin T L az buz bir para değil. Aura sunucusu C Z ilk Clan Great Şampiyon birinci büyük ödül elli bin T L. Ha, hepsini elli bin T L dağıtıyorlar. Güzel, iki yüz bin T L. Dream Valley'de yirmi beş bin T L veriyormuş Clan Great ödülü olarak. Güzel para. Dream Valley'i bu arada unutmuyorlar. Ekibe ben teşekkür ederim. Koyu bir Dream Valley oyuncusu olarak unutmadığınız için teşekkür ederim ama yani yeni serverda ben C Z'ye kasacağım. Dream Valley'de bazen oynarım. Yani keyfime kalmış. Nova halkına meydan okuma ödülleri. İlk artı sekiz Holy Armor set bas ve kazan. Sunucunun ilk artı sekiz Holy Armor setini yapanlar beşer bin T L para alıyorlarmış. Kelle başı, server başı.
Abi çok iyi. Yani her türlü ödül veriyor abi adamlar. İlk artı sekiz Titan Armor set bas ve kazan demiş. Titan Armor set şu. Ha, her sunucuya, her her joba veriyor bunu. İlk artı sekiz unik silah veya kalkan bas kazan. Vay amına koyayım. Oğlum her şeye ödül var lan. Avalon'da ilk canavar avlama ödülleri. Avalon ne dayı? Avalon ne oluyor? dört sunucunun ilk canavarlarını avla, full artı full paket ödülünü kazan. Oyunun başlangıç haritası Avalon'da Green Serpent, Shieldodon ve Giant Egg yaratıklarını avlayan ilk oyuncularımız paket ödülünün sahibi olacak. Oha! Her sunucuda her mob başına bir kişi ödül kazanabilir. Giant Egg canavarını avlayıp ödül kazanınca Green Serpent ödülünü alamaz demiş. Güzel, güzel. Chaos Zone V P rank ödülleri demiş. Büyük ödül havuzundan yararlanacak. Ne bu yani? V P dediği War Point. Ha, yani diyor ki Warrior klasında diyor bir milyon War Point'i yapan adam diyor on bin T L ödül alıyor diyor. Çok güzel abi. Çok güzel. Bu arada benim alt karakterler oluşturmam lazım. Noah'nın farmına ben bayağı sağlam çökeceğim. Bilginiz olsun beyler. Usko'da piyasayı etkiler mi bu oyun? Usko'yu mahvedecek bu oyun. Yani isim de vermeyelim aslında ya, M M O şeyini mahvedecek. Çünkü kardeşim bu oyunun ilk server'ı bile, ilk server'ı bile çok tutuldu. altmış binden fazla oyuncusu vardı. Yani şu an oyun resmi. Twitch'te yayınını yapıyoruz. Her şey on numara. Ekip bomba. Çiko Baban şahane. Benim olduğum oyunun çöktüğünü kimse görmemiş bu zamana kadar. Yani ben bu oyunda P K'ya çıkayım, millet tumanını tutarak koşar. Oyunun arkasında Cikomen T V var. Evet arkadaşlar, kar ortağıyım. <laughs> V P rank ödüller bunlar hep aynı. Yani diyor ki ilk bir milyon Warpoint'e ulaşana diyor on bin T L ödül. İkinciye beş bin, üçüncüye iki bin beş yüz. Güzel abi, güzel abi. Vallahi beyler Noah kesenin ağzını açmış. Böyle bol keseden para dağıtıyor. Helal olsun. Yani böyle bir ödül sistemi ben daha hiçbir yerde görmedim amına koyayım. Oğlum her şey para lan. İtem basıyorsun para, level kasıyorsun para, mob kesiyorsun para, N P kasıyorsun para. Ee, Tamam, bunu da geçtik. Aynı zaten. V P rank ödülleri Phoenix. Bu şey için sunucu bazlı söylüyor. Bunu geçtik abi. Ne demiş başka? altmış sekiz bin T L veriyor server başı. Vallahi beyler, yani öyle böyle bir şey değil ya. P C'den girişler yasak arkadaşlar bu oyuna. Yani tespit edilirseniz ban yiyorsunuz. Yani denemesi bedava dayı. Karakterim öldü mü? Ölmüş. Ebe kahpe. Niye kesiyorsun? Şurada iki farm atıyoruz. Vallahi beyler. Şimdi ben kendi görüşlerimi anlatayım. Öncelikle ödül sistemini bayağı beğendim. Ödül sistemini bayağı beğendim. Kardeşim plus durumu nedir? Pus durumu. Şey satıyor demek ki, nereden kazanacak? Neyi satıyor lan? Çiko sen de şu çete bir üç yüz bin lira dağıtsana emme. Dağıtıyorum şimdi, bekle. <laughs> Vallahi arkadaşlar, yani bu yeni server olaylarında bu tarz işler güzel işler. Onu söyleyeyim. Güzel kovalarsanız ekmek yersiniz. Ama Nova'nın ilk başlangıcında serverlarda böyle bir lag olacaktır diye düşünüyorum. Çökme bile yaşanabilir çünkü abicim hayvan gibi ödül var. Hayvan gibi ödül var. Oğlum bak izleyici, ben size diyorum. Gelin adam gibi sekiz kişi birleşek. Saldırak slotlara yetmiş iki olursak iPhone Plus var ha, Plus. iPhone Pro Max var bak. Yerik. O iPhone'u yemek lazım. Twitch Reply dayım kırk tane S üç mini siparişi vermiş. Tam tekmil başlayacak server'a. Oo, telefon onayı gerektiriyor mu yeni S V için? Gerektiriyor. Ya gerektiriyordur diye biliyorum. Çünkü ben az önce hesabıma giremedim. Telefon onayı yaptım. Onu bir sorayım arkadaşlar videoyu kapatmadan. Onu bir bizim Spooky Baba'ya bir sorak. Ee, her account için ayrı bir telefon numarası gerekiyor mu? Sordum bakayım. Onu da söyleyelim. Yani tam detaylı bilgi vermiş olalım arkadaşlar. Vallahi beyler şahane. Tek kelimeyle şahane. Yani level kasana ödül var. Mob kesene ödül var. Item basana ödül var. N P kasana ödül var. V P pardon. Yani her şeye ödül var abi.
Hacıcım çoklu farm yani yetmiş iki başlayacağı için server bence Battle Pri yarayacaktır diye düşünüyorum. Ya Battle Pri hem P K'da hem farmda yarar. Okçu aynı keza yarar. Okçu da yarar. Yani siz bilirsiniz. Ben fikirlerimi tabii ki söylüyorum. Gerisi sizin bileceğiniz iş. Ama Battle Pri ve okçu karakteri yarayacaktır hocam burada. Affetmez. Lan ne sekiz telefon oğlum? bin telefonlu arkadaşlar var. bin telefon. Spooky dayımıza sorduk. Ee, cevap gelmedi. Başka kim var? Bir, ya, Cem var mı yayında hocam? Cem. Ya bunu da cevaplayıp videoyu sonlandıracağım. Vallahi Thanatos dayıyı bir ticketladık. Spooky bu arada moderatör olarak güzel çalışıyor ha. Vallahi helal olsun adama. Lan ne zaman baksam adam cevap yazıyor dayı. Yayın paylaşıyoruz, iyi yayınlar yazıyor en kötü. <laughs> Adam yedi yirmi dört vallahi var ya işinin başında, helal olsun. Maaş alıyorsa aldığı maaşı hak ediyor. Bak şu an Spooky yazıyor bak. Bak bak ekrana vereyim bak. Bak adam direkt yazıyor dayı. Adam ilgileniyor yani arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bu önemli bir soru ama. Her telefon için ayrı bir numara gerekiyorsa çoklu telefoncuları zarara uğratabilir. Ya gene bulurlar da illegal forumlardan şuradan buradan. Yani uğraştırır, uğraştırır. Adam durdu lan, yazmadı. Nazar ettik lan adama. <laughs> Öyle olsa çok iyi olur. Ya bence de böyle olması gerekiyor. Böyle olması taraftarıyım. Ama yani ekip bilir abi. Ekip daha iyi bilir. Ama çoklu telefonculara darbe vurulmazsa sıkıntı. Yani adam bin telefonla bir gelecek dayı. Baba merhaba. Baba merhaba. Arkaya şarkı vermen lazım. Çikomen Boost hizmetleri. Ben de öyle bir şey yapayım mı lan? La oğlum videoyu kapatamadım. Valla bunu öğrenmek lazım. Videoyu vallahi kapatmıyorum YouTube. Biraz daha sohbet edek cevaplayacaklardır diye düşünüyorum. Ee, ya şey olabilir. Bir numaradan iki üç telefon olabilir. Okey. Yani iki telefon okey. Fazlası zarar olur diye düşünüyorum.
Bu arada bu oyunda pazarcılık falan filan çok rahat. Evet, ayrı bir telefon numarası gerekiyor. Oo! <laughs> Multiciler Mokoko Baba. Teşekkürler. Supuki dayımız cevapladı. Yani her account için bir telefon numarası gerekiyor. Bu da demek oluyor ki arkadaşlar, ee, yüz telefonlu, bin telefonlu adamların her birisine telefon alması lazım. The Horoz hoş geldin canım. YouTube videoyu kapatıyorum. Bütün bilgileri verdiğimi düşünüyorum. Şimdi Unity ilk geldiğinde altmış bir level capiyle geldi. O zaman Battle Pri milletin götünü başını dağıtıyordu. Darma duman ediyordu dayı. Yani yeni cap'te de darma duman eder. Onu söyleyeyim. Onu söyleyeyim. Int Priest ile alakalı şunu söyleyeyim. Int Priest çok güçlü. Çok güçlü Int Priest. Int Priest'in hasarının düşürülmesi için ben ekibe talepte bulundum. Yani dedim ki baba lan bu S T R değil davar gibi vuruyor. Bir buçuk K vuruyor. sekiz B P açabiliriz oğlum, toplantı yapıyoruz, kimse gelmiyor ki. Ekmek kovalayacak adam yok chatte. YouTube video bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Umarım güzel bilgiler vermişimdir. Like at, yorum at, abone ol. Bay bay.